Dijital dönüşümün tarifi de herkesten herkese değişiyor. Amazon yok aslında. Bir açgözlüyüz, iki korkuyoruz. Netflix'in en büyük rakibi uyku. Müzikalleri real time yapsak. Açık kalp ameliyatı seyretmek ister misiniz real time? Kullanıcı onun başına oturduğu anda var olmaya başlıyor. Normdan noform'a geldik. Ne anlatacağız bugün?
Hocam dijital dönüşüm dediniz ama Netflix'in dijital dönüşümü ne? Netflix zaten daha ne kadar dijital dönüşebilir ki?
O zaman bugün bunu anlatalım. Genellikle şöyle sorular geliyor. Netflix, Instagram'dır veya Amazon gibi firmaların dijital dönüşümü olur mu? Bunlar zaten zaten dijital firmalar, zaten teknolojik firmalar. Teknolojik firmaların veya yazılım firmalarının veya yazılım satan firmaların veya teknolojik artık ne derseniz deyin, bunların dijital dönüşümü olur mu gibi sadece sen değil birçok insan soruyor. Netflix'in dijital dönüşümünü anlatmadan önce bir kere dijital dönüşümünün ne olduğunu istersen bahsedeyim biraz. Şimdi dijital dönüşümü sadece yani Türkiye'de değil tüm dünyada biraz böyle yanlış anlaşılan bir kavram aslına bakarsan. Dijital dönüşümün tarifi de herkesten herkese değişiyor. Dijital dönüşümün çok temel iki tane prensibi var. Bu temel prensiplerden bir tanesi aslında bir kehanet. Yani dijital dönüşüm diyor ki teknoloji satmayan, teknoloji satışına evrilmeyen, ürün veya hizmetlerini teknoloji vasıtasıyla satmayan firmalar yok olacak. Bu birinci prensibimiz. İkinci prensip de dijital dönüşümle alakalı bir başkası sizi yok etmeden önce siz kendi kendinizi yok edin gibi bir metafor, böyle bir benzetme var dijital dönüşümün. Şimdi genellikle herkes <laughs> birinciyi anlıyor da üç aşağı beş yukarı. İkinciye geldiğimiz zaman biraz böyle ay bu nasıl olabilir, kendi kendimizi nasıl yok edeceğiz vesaire gibi. Aslında bu yok etme temel olarak çok basit anlamda kabaca şöyle anlatabiliriz. Rekabet ortamında, sektörde rekabette dayanamıyorsunuz ve iflas ediyorsunuz. Piyasadan çekilmek zorunda kalıyorsunuz veya birisi gelip sizi yutuyor. Yani satın alıyor veya işte birleşiyorsunuz vesaire filan. Belki markanız, belirli bir legacy, belirli bir şirket değerleriniz vesaire kalsa bile yine bir şekilde başkası tarafından satın alınıyorsunuz aslında. Mesela ülkemizden bir örnek verelim. Misal Kamil Koç. Kamil Koç işte bin dokuz yüz bir yılında doğuyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi üç yılında yük taşımacılığına başlıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında da Bursa'da Türkiye'nin ilk yolcu otobüs firması kuruluyor. Bu kadar köklü, yani nereden baksan yüz yıllık bir firma. Bildiğim kadarıyla iki bin on beş yılında ilk önce Aktera gruba satılıyor. Daha sonra da iki bin on dokuz yılında Flixbus diye bir firma Kamil Koç'u yüzde yüz komple satın alıyor. Şimdi yüz senelik bir firma. Flixbus da iki bin on bir yılında kuruluyor. Şimdi sekiz yaşındaki bir çocuğun doksan yaşındaki bir firmayı satın aldığını düşünün.
Ne yapmak istiyor Flixbus?
Dijital mecralardan, dijital platformlardan bilet satışı yapan bir firma. Yani online bilet satışı yapıyor ve doğal olarak platformunu genişletmek için birçok satın alma yapıyor ve lokalde de, Türkiye lokalinde de Kamil Koç'u satın alıyorlar.
Hmm.
Siz büyüksünüz veya işte legacy'niz fazla, çok köklü firmasınız, holdingsiniz, şusunuz busunuz vesaire değil aslına bakarsanız. Onun aslında biraz örneği vermeye çalıştım. Bir başka örnek yurt dışından verelim. Mesela Amazon'u verelim. Amazon'u herkes biliyor. Mesela benim gibi, belki biraz da senin gibi aslına bakarsanız biraz yaşı olan insanlar Amazon dediğimiz zaman ilk yani ilk Amazon nedir diye sorduğumuz zaman bize ilk vereceğimiz cevap, benim ilk vereceğim cevap ya işte online kitapçı vesaire filan falan, yani bin dokuz yüz yetmiş değil mi?
Evet.
bin dokuz yüz kaçlarda, bin dokuz yüz doksan yedilerde, doksan sekizlerde filan kurulmuş bir firma.
Hı hı.
O zamanlar online bookstore olarak kuruluyor. Peki şimdi sokaktan bir tane genç birisini çevirsek, on dört on beş yaşında, on altı yaşında biraz da bilgisayara meraklı birisini çevirsek, Amazon nedir diye sorsak aslında onun cevabı eğer böyle te- teknolojiyle ciddi anlamda haşır neşir bir gencimizse diyecektir ki Amazon bana A W S'i çağrıştırıyor. Nedir o A W S? İşte Amazon Web Services dediğimiz bir platform. Şimdi o zaman benim Amazon algımla oradaki gencin Amazon algısı birbirinden farklı. Ki Amazon böyle bir, bir evrim sürecinden geçmiş ve online bookstore'dan, ki bu arada hala online bookstore'ı biliyorsun devam ediyor. Ama böyle bir noktaya da gelmiş. Yine bir örnek üzerinden gidelim. Mesela benim Levent Tekstil diye bir firmam olsun ve Levent Tekstil firmasının ürünlerini ben web sitesinden bir e-ticaret sitesi kurayım ve web sitesinden satmaya çalışayım. İlk başta çok basit adımlar var. Domainimi alacağım, hostingimi yapacağım, serverlarımı kuracağım, ürün fotoğraflarını koymak için bir C D N'e ihtiyacım olacak ve netice itibariyle bu satışı yapabilmek için bir online digital payment sistemine ihtiyacım olacak vesaire vesaire vesaire. Ben bunların hepsini aslına bakarsanız Amazon'un web servisinden ve buna benzer birçok, sadece Amazon'u burada söylemeyelim, işte Microsoft'un da var, Google'un da var, birçok böyle firmanın yerelde de böyle şeyler var.
Hı hı.
Amazon'dan bunları alabiliyorum. Fakat levent tekstil nokta com'a gelen insanlar, iki gömlek bir kravat satın almak isteyen insanlar girdikleri yer aslına bakarsanız belki işte Frankfurt'taki Amazon'un serverlarına giriyorlar. Amazon'un onlara gösterdiği ürün fotoğraflarını görüntülüyorlar. Kredi kartından bir şey çektikleri zaman belki Amazon'un sağladığı online e, dijital sistemleri belki kullanıyorlar. Ama aslına bakarsanız bütün setup, bütün e, organizasyon, bütün tezgah diyeceğimiz tırnak içerisinde Amazon'un üzerinde geçiyor. Amazon nerede? Amazon yok aslında.
Hı hı.
Yani çünkü kullanıcı açısından Amazon yok olmuş durumda. Ama bütün setup Amazon üzerinde işliyor. Yani ikinci bu e, metafora e, verdiğim e, örnek aslında tam biraz yerine oturuyor gibi, bilmem anlatabildim mi?
Hı hı.
Bu dijital dönüşümün nasıl e, tanımlanması gerektiği vesaire ile ilgili tabii şöyle durumlar söz konusu. Birçok şeyi karıştırıyoruz. Yani mesela Covid zamanlarında WhatsApp grupları vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. O WhatsApp gruplarından bir gün bana bir tane böyle bir P D F geldi. Dijital dönüşüm başarı hikayeleri diye. Allah dedim, tamam hemen üzerine atlayayım bakayım okuyayım ben de neymiş bu dijital dönüşüm başarılı hikayeleri vesaire diye. Böyle çok hevesle açtım ama böyle doksan yüz sayfalık bir P D F'ti. Maalesef orada hep sayfaları çevirdikçe falanca biz E R P paketini aldık. İşte üretim sistemimizi şuna geçirdik. Falanca muhasebe paketini aldık. İşte muhasebemizi artık falanca software üzerinden yapıyoruz gibi. Daha çok yazılım satın almaları ve teknolojik satın almaları gördüm. Hem doğru e, soruyu e, soramıyoruz hem sonuçlara gidemiyoruz tanım yapmadan. Dijital dönüşümü anlamak için de şöyle çok basit üç tane tanım yapalım. Birincisi teknolojik satın almalar, ikincisi dijitalleşme, üçüncüsü de dijital dönüşüm. Teknolojik satın alma ofislerimize, yani iş dünyasından örnek verecek olursak ne bileyim işte teknolojik satın alma yapıyoruz. Ne gibi? İşte kamera sistemleri, güvenlik sistemleri satın alıyoruz. Otomatik turnikeler satın alıyoruz veya işte printerlar satın alıyoruz gibi. Dijitalleşme süreçlerin e, dijitalleşmesiyken Süreçleri yeni teknolojilerle yapmakken diyelim, dijital dönüşümde tam tersine yeni teknolojiler kullanarak yeni iş modelleri, yeni süreçler, farklı müşteri deneyimleri yaratmaya dijital dönüşüm diyoruz.
Hmm.
Yani aslında dijital e, dijitalleşmenin biraz tanım olarak biraz tersi gibi. Şimdi yavaş yavaş Netflix tarafına doğru geliyoruz. Ama dijital dönüşüm de çok ilginç bir kavram. Çünkü şöyle bir anda sizi bir sokağa götürelim ve orada hiç bu dijital teknolojileri bilmeyen, cep telefonu bile kullanmayan, belki televizyon bile kullanmayan bir Ayşe teyzeyi e, sokaktan çevirelim. Bu Ayşe teyzemize dijital dönüşüm nedir diye sorduğumuz zaman bize şu cevabı verecek. Sadece Türkçe dil bilgisi olarak bunu e, şey yapalım, soralım. Şimdi bir dijital var, bir de dönüşüm var. Ha evet, dijital dönüşüm. Dönüşmem gerekiyor. Nasıl dönüşmem gerekiyor? Dijitalle dönüşmem gerekiyor. Aa diyecek ki bize evladım bende dijital müjital yok. Ne yapacağız biz bu işi? Satın alacağız. O zaman ne yapalım? Parasını verelim, dijitale alalım ve dijital olarak dönüşelim. Şimdi burada dikkat ederseniz buradaki kavramlar biraz böyle teknolojiye biraz etimolojik daldım ama dijital dönüşüm kavramı pasif bir kavram. Çok dışa dönük ve bağlı bir kavram. Çünkü dijital dönüşüm, dönüşmem lazım. Neyle dönüşmem lazım? Dijitalle dönüşmem lazım. Ben de yok. Hadi bunu alayım. Neyle alayım? Parayı ver, dijitali al. Halbuki dijital dönüşümü bu şekilde değil de bir iş mutasyonu olarak adlandırabilirsek, yani aynı yaptığımız egzersizi Ayşe teyze üzerinde yine yapalım. Diyelim ki Ayşe abla iş mutasyonu ne demek diye sorduğumuz zaman iş mutasyonu. Ha demek benim işi mutasyona uğratmam lazım, değiştirmem lazım, mutate etmem lazım. E, bakacak evladım bunu kim yapacak bu işi? E, benim işimi benden daha iyi bilen yok. O zaman ne yapacağım? Kıçımı kaldıracağım. O işi oturup değiştirmeye çalışacağım. Bu biraz daha daha aktif. Oradaki e, sorumluluğu daha kişiye veren bir kavram ve daha introvert, daha içe dönük bir kavram. Öyle olduğu için doğru isimlendirme, dijital dönüşüm için konuşuyorum. İş mutasyonu. Ha şunu demiyorum. Hadi arkadaşlar hep beraber e, revolt edelim, şey yapalım, devrim yapalım. Bundan sonra dijital dönüşüm denmeyecek, iş mutasyonu denecek demiyorum. Ama bunu bilmek lazım. Her zaman bazı işler de dijital olmaya da biliyor. Dijital olmayarak da e, iş mutasyonu sağlayabiliyoruz. Mesela bununla alakalı dijital olmayan bir iş mutasyonundan bahsedelim. E, şöyle bu gerçek bir e, örnek. Denizli'de bir e, tekstil e, firmasından bahsedeyim size. Denizli'deki bu tekstil firmasının yaptığı şey şu. Bir Ar-Ge çalışması yaparak doğal materyallerden, doğal ham maddeden yeni doğan e, tekstili üretiyor. Maalesef her e, kavramı olduğu gibi bu doğallık kavramını da biraz içine ettik maalesef. Şimdi doğal olmakla organik olmak arasında ciddi fark var. Ben doğal tarafındayım. Bu doğallık doğal olarak beraberinde ciddi bir Ar-Ge çalışması getirdiği için ortaya çıkan ürünler maalesef ciddi anlamda pahalı ürünler oluyor. Yani firma diyor ki arkadaş ben bu kadar Ar-Ge yaptım. Bunda tabii doğal olarak yüksek fiyata satmam gerekiyor ki maliyetlerini çıkarabileyim. Piyasaya sürüyor Türkiye'de. Tahmininiz nedir?
Satamıyor.
Hiç satılmıyor. Niye hiç satılmıyor? Çünkü yeni doğanlar hepimizin bildiği gibi iki haftada bir pıtır pıtır büyüdükleri için, ayda bir boy attıkları için ne yapıyoruz genellikle? Daha ebeveynler olarak daha ucuz giysilere yönelmeye çalışıyoruz ki hızlı hızlı onları değiştirelim diye. Ne yapıyoruz o giy- giyilmeyen şeyleri de? İşte ya ihtiyacı olanlara veriyoruz ya da yer bezi olarak kullanıyoruz.
Tabii.
Yani Türkiye'deki genel <laughs> işleyiş bu şekilde. E, firma ne yapıyor? Hemen bir e, market positioning değişikliği yapıyorlar. Bir e, pazar konumlandırma stratejilerini değiştiriyorlar. Firma e, satışını Londra'ya taşıyor ve ürün sunuşunu değiştiriyor. Ürün sunuşunu son kullanıcılara, ebeveynlere sunacakken tam tersine o ebeveynleri kutlamaya gidecek olan dost, eş, işte akraba vesaire gibi kişilere bir hediye paketi şeklinde konumlandırıyor Londra'da. Ve gerçekten de e, Türkiye'deki satış fiyatının çok daha fazlasına Londra'da, İngiltere pazarında bu ciddi anlamda rağbet görüyor ve ciddi satışı oluyor ve halen de satışta. Şimdi burada dijital hiçbir şey yok.
İnanılmaz. Dijital hiçbir şey yok. Ve fakat yine aynen öyle.
<laughs> Ama çok iyi bir iş, iş mutasyonu örneği yani.
Çok iyi.
E, çok sağlam bir iş mutasyonu örneği.
Hocam peki bu dijital dönüşüm, yani mutasyonun daha küçük kümesi dedik. Dijital dönüşüm bize neyi sağlayacak yani günün sonunda?
Şunu sağlayacak aslına bakarsanız, bir kere bir inovatif iş modelleri kuruyor. Yani yenilikçi iş modelleri kuruyor. İkincisi farklı gelir modelleri. Yani revenue modellarımızı e, yeniliyoruz. Daha doğrusu farklılaştırıyoruz, differentiate ediyoruz. Onun haricinde yeni müşteri deneyimleri kurgulayabiliyoruz. Yani new customer experiences. Dördüncüsü yeni değer önerileri oluşturuyoruz. Yeni değer önerileri de new value proposition'lar. Bir de en önemlisi ölçeklenme konusu. Dijital ölçeklenme teorik olarak aslında pratikte de biraz öyle. Neredeyse sıfır marjinal e, maliyetlere neredeyse sonsuz bir gelirden bahsediyoruz. Bu çok ilgi çekici bir e, konu.
Evet hocam, hemen yapalım bunu.
<laughs> Bunu dediğimiz gibi beşinci konumuz da şeydi.
<laughs> Bizim şirkete bunu yapalım hocam.
E, dijital ölçeklenme sağlar dedik. Bunları sağlar. Tabii birçok ekstra sağladığı şeyler var ama bunlar çok temel olanlar. E, peki bunun sonucunda ne oluyor? Yani bunları sağladıktan sonra ne oluyor? Bir kere çok ciddi anlamda maliyet düşüşü oluyor. Teorik olarak diyorum yine marjinal costların sıfıra düşme gibi bir durumu söz konusu. İkincisi pazar dinamiklerini çok ciddi anlamda sarsıyor. Üçüncüsü de e, rakipleri çok ciddi anlamda rahatsız ediyor tabii. Onun için herkes böyle dijital dönüşümün e, peşinde koşuyor. Ya, yapılan araştırmalar var. Her sene yapılıyor bunlar. E, C seviyede konuşulan en önemli gündem maddesi dijital e, dönüşüm. Burada niye dijital dönüşüme bu kadar teveccüh var? Niye bu kadar böyle gidiliyor? Bir kere bir açgözlüyüz, iki korkuyoruz. Yani çok temel insani duygulardan dolayı.
Üçü de ben ekleyeyim mi hocam?
Evet.
Mark Zuckerberg ne para kırdı ya, biz de kırabiliriz.
<laughs> Biraz öyle.
Böyle bir algı var değil mi?
Evet, o da öykünme ve şey haset ve <laughs> Açgözlülük şundan, çünkü çok ciddi imkan var.
<laughs> Aset.
Şimdi az evvel söylediğim konu, yani e, dijital ölçeklenme dediğimiz zaman sıfır e, maliyete e, sonsuz e, teorik olarak para kazancından bahsediyoruz. O önemli. İkincisi de korku. Korku, niye korkuyoruz? İşte yok olmaktan korkuyoruz. Yani bu konuşmalarımızın en başında söyledik ya, bu iki tane prensipten. O iki prensipten ciddi anlamda korkuyoruz. Özellikle ikincisinden. Çünkü ya rakipler daha önce bir iyi bir başarılı bir iş mutasyonu yaparlarsa, e, dijital dönüşümlerini gerçekten ortaya koyabilirlerse ya da şu anda doğmamış olan çocuklar yirmi sene sonra bir firma kurup üç dört sene içerisinde benim yüz senelik iki yüz senelik firmamı satın alırlarsa gibi çok ciddi korkularımız var. Özellikle iş dünyasında.
Hocam Netflix.
Netflix'e geçebiliriz. Biraz sabırsızlandın galiba.
Netflix diyorduk. Evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi sana soru soruyorum o zaman. Her, bütün soruları sen soruyorsun ama Netflix ne satar?
Film, dizi.
Film, dizi. Okey.
Ha, aslında üyelik satıyor.
Okay.
Evet.
O zaman sorumu değiştireyim. Çünkü yanlış cevap verdin.
Tamam.
Bilemedin.
<laughs> O cehaletim olabilir.
Yok, estağfurullah. Şunu sorayım. Sen niye Netflix'i satın aldın? Şimdi abonelik için almıyorsun. Niye abone oluyorsun diye sorayım. Belki daha düzgün bir cevap alırım senden.
Aa, içeriklerin kalitesi için.
İçeriklerin kaliteli içerik sunuyor bana.
Evet. Yani bu şeylerden bir tanesi.
Peki niye, o zaman daha da ilerleteyim. Doğru cevap almak istiyorum çünkü.
Hı hı.
Niye kaliteli içerik alma, almak istiyorsun?
Çünkü keyifli vakit geçirmek ve keyifli vakit geç.
Ki, evet. Keyifli vakit bak geldik hemen. Hemen üçüncü, dördüncü adımda geldik.
Ha.
Netflix'in seni şeyine getirdim. Value proposition'ına getirdim. Değer önerisine getirdim. Keyif. Yani aslında keyif satıyor. Ne sattığını aslında biraz daha rahat anlayabilmek için şöyle bir soru sorayım. Netflix'in rakibi kim?
Mesela Disney.
Evet.
Mesela Amazon Prime. Türkiye pazarında Blue T V var.
Evet.
Başka gelmiyor aklıma.
Bence e, bu yanlış cevapları fazla e, arttırma.
<laughs> Değil mi rakipleri?
Ben sana doğru...
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Netflix'in en büyük rakibi uyku.
Ha, anladım.
Evet. Eğer net <laughs> bu şekilde Netflix'in rakibini uyku olarak tanımladığımız zaman biraz işte ne sattığını, işte o keyif, o keyif, o, o keyif karşılığında biz neyimizi veriyoruz?
Aha.
Zamanımızı veriyoruz.
Doğru.
Aslında burada Reed Hastings'in aslında bu. Bu benim lafım değil yani. Vay ne hocaya bak, Netflix'in işte rakibi işte uykudur falan filan.
Hı hı.
Bu benim lafım değil yani.
C E O'nun yapımı.
Netflix'in C E O'sunun lafıdır. Bu aslında doğru bir, yani çok güzel bir bakış açısı. Aslına bakarsanız Netflix bizim zamanımızı alıyor ve o zaman karşılığında bize çok e, hoşlanacağımız keyif diyebilirsiniz, zevk diyebilirsiniz vesaire, entertainment dediğimiz bir değer veriyor onun karşılığında. E, onun için bu önemli. Peki bir şey soracağım bu Netflix'in dijital dönüşümüne geçmeden önce. Niye bugün Netflix'i konuşalım dedin? Niye Netflix'in dijital dönüşümünü konuşalım dedin?
Hocam çünkü Netflix bir ara en büyüktü. Yani böyle rakipsiz falandı. Böyle imajı falan da öyleydi.
Evet.
Sonra bir, bir dönem çıktı böyle, dedi ki işte abone kaybediyorum ben vesaire.
Evet.
Hatta reklamlı modele mi geçilecek? İnsanlar böyle kendi aralarında konuştu. Acaba artık araya reklam mı alınacak?
Evet.
Bazıları da öyle ya model olarak işte reklamlar iz-, izliyorsun ama belli yerleri falan böyle YouTube gibi.
Hmm.
Ama öyle olmadı.
Yani senin söylediğin dönem iki bin yirmi ikide tam böyle Covid'den çıkış zamanı ve Rusya-Ukrayna savaşına biraz denk geliyor.
Hmm.
Netflix bir kere hayatında ilk defa abone kaybına uğradı iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde. Bunun sebebi evet Covid'den çıkış olduğu için insanlar o çıktık artık sokağa, hadi sinemalara gidelim, fiziksel olarak sosyalleşelim falan moduna girdiler. Bu okey. İkincisi Rusya-Ukrayna savaşı olduğu için yaklaşık olarak bir bir milyon civarında bir, yanlış hatırlamıyorsam Rusya'nın aboneleri birden pasife düştü vesaire.
Ha, tabii doğal olarak.
Fakat sadece bu abone kaybı Rusya'dan kaynaklanmıyor. Kanada'da da Amerika'da da çok ciddi anlamda abone kayıpları yaşadı. Yaklaşık olarak iki bin yirmi iki yılını bildiğim kadarıyla üç üç buçuk milyon civarında bir abone kaybıyla kapattı. Bunu şeyle kapatmaya çalıştı. Asya'daki kazanımlarla aslına bakarsan daha sonra da yükselişe geçti. Şimdi burada kayıp nedenlerini konuşalım. Kayıp nedenlerinin en başında bir kere şey geliyor. Password sharing. Yani herkes şifresini <laughs> birbirleriyle paylaşıyor.
Hmm.
Bildiğim kadarıyla iki yüz otuz milyon abonesi var Netflix'in. Bunun yüz milyonu şifre paylaşıyor.
Netflix belli bir dozaja kadar izin veriyor. Legal olarak diyor ki aynı anda dört kişi izleyebilir.
Ee, orada şöyle e, yaptılar. Bir paketleri var. Aile paketleri vesaire falan falan bir onlar var.
Hmm.
Bir de resmi bir açıklama olmasa da Netflix tabii özellikle en başlarda işte büyüyene kadar, belirli bir hacme ulaşana kadar buna ciddi anlamda göz yumdu ki bir satürasyon olsun.
Hı hı.
Bir bilindi, herkes bir Netflix kullansın gibi biraz da kasti olarak buna şey oldu.
Şey gibi.
Bunları şimdi toparlamaya çalışıyor. Az evvel söylediğin bu reklamla izlenme konusu Türkiye'de yok ama birçok ülkede var. Yani Amerika'da, Kanada'da, işte Brezilya, Meksika vesaire falan falan birçok Avrupa'nın birkaç ülkesinde daha var.
Hı hı.
Bunlar açıldı. Reklamla izleme paketleri çok daha ufak fiyat olarak. Bildiğim kadarıyla her saat başına yaklaşık bir dört beş dakikalık bir reklam seyrettiriyor. Ama o reklamlı paketlerinde belirli içerikler kapalı. Onları seyrettirmiyor vesaire gibi böyle başka mevzular var.
Hı hı.
Ama bir şekilde ona geçti. Şimdi yavaş yavaş merak ettiğin konuya gelelim.
Evet.
Netflix'in dijital dönüşüm konusuna gelelim. Bir kere Netflix'in dijital dönüşümü mümkün ve yavaş yavaş aslında yapmaya başladılar. Bir kere Netflix'in çok temel anlamda iki seçeneği var. Bu iki seçeneği aynı anda da yapabilir. Birisini yapar, birisini yapmaz. Nasıl isterse. Birincisi Netflix'in dijital dönüşümü şöyle olabilir. Bir kere iş stratejisiyle olabilir. İş stratejisini ve perception'ı, yani kullanıcıların ve sektörün Netflix'i algılama bakış açısını değiştirerek kendini öyle bir noktaya getirecek ki Netflix belirli bir süre sonra diyeceğiz ki aa bu Netflix miymiş? Çünkü herhangi bir e, rakibi e, olmaması e, durumuna getirmeye çalışıyorlar kendilerini Netflix olarak. Bu birincisi. İkincisi de özellikle bu son bir iki seneden beri çok herkesin böyle hype şeklinde peşinden gittiği yapay zeka ile aslına bakarsanız belki bir dijital dönüşüm yakalayabilir Netflix diye düşünüyorum. Şimdi bu görsele baktığımız zaman ne görüyorsun? Burada e, bir X aksı var, bir de Y aksı var. Şimdi I, I, evet evet X aksında janrlar var.
Bakmıştım ben, hatırlıyorum. Hı.
Yani ne kadar tipte e, içeriğin oldu. Janr dediğimiz zaman işte romantik mi olacak, komedi mi olacak, korku filmi mi, işte belgesel mi vesaire gibi janrlardan bahsediyoruz.
Bilim kurgu. Hı.
Bu sol tarafa doğru, X aksının sol tarafına doğru e, düşük. Sağ tarafına doğru e, yüksek janr sayısı var. E, Yukarıya doğru da title sayısını, yani içerik sayısını aslına bakarsan bu e, görselde koydum. Burada bunu anlamak için görselde en sol tarafta mesela Crunchyroll var. Crunchyroll bir dijital bir online platform ve sadece ve sadece manga ve anime yapıyor.
Bizde yok.
Anime, anime gösteriyor.
Hı.
E, Shudder var. Shudder Türkiye'de çok bilinmiyor ama gerçekten çok kaliteli, tamamıyla korku üzerine e, kurulmuş bir Netflix benzeri bir aslına bakarsanız platform. Türkiye'de çok meşhur olan işte Mubi'yi iyi biliyorsunuz. Otör filmleri üzerine kuruluyor ve şimdi yavaş yavaş e, gelişiyor. Bu işin şey tarafında, sol tarafında yani e, janr sayıları biraz daha limitli. İşte sadece korku, işte sadece anime, sadece işte otör sineması vesaire gibi alanlarda böyle hizmet veren veya içerik üreten platformlar diyelim.
Dolayısıyla Y'deki abone sayısı da düşük. O yüzden aşağıdalar değil mi?
Evet, evet tabii çünkü çok nasıl e, çok spesifik ve çok vertikal, çok dikey e, diyebiliriz.
Spesifik. Hı hı.
Öbür tarafta da e, sağ tarafa doğru janr sayısı çok fazla. Yani işte komediler var, korkular var, şunlar var, bunlar var, belgeseller var vesaire ve e, title sayısı fazla olanlar işte Amazon Prime gibi, Netflix gibi, Paramount Plus gibi, işte Disney Plus gibi platformlar var. Dijital dönüşümü biraz anlayabilmek için dijital platformların iş modellerini de biraz anlamak lazım. E, Dijital platformlar, yani işte Amazon gibi düşünebilirsiniz bunu veya işte Türkiye'deki işte Trendyol, Hepsiburada gibi dijital platformlara örnek verebiliriz veya işte online marketplace'lere örnek verebiliriz. İşte Yemek Sepeti gibi veya işte Teknosa biliyorsunuz bir sene önce online marketplace'e geçti. Bu online marketplace'lerde ve dijital platform business'ında diyelim. Burada en önemli şey aslına bakarsanız etkileşim. Ne kadar fazla etkileşim ve ne kadar fazla interaction sunarsanız kullanıcılarınıza ve müşterilerinize diyelim, user'larınıza, o kadar fazla revenue elde ediyorsunuz. O kadar fazla gelir elde ediyorsunuz. Buradaki bütün hikaye etkileşim yapalım. Etkileşimden biz bir gelir oluşturalım. Buradan yola çıkacak olursak diyelim. Netflix'in de aslına bakarsanız etkileşimi arttırıcı bir e, birkaç unsuru e, beraberinde getirmesi gerektiğini aslına bakarsanız öngörebiliriz.
Hı hı.
Şimdi burada yavaş yavaş biraz böyle kafa çalıştırmaya giriyoruz. Aslında yavaş yavaş stratejileri oluşturmaya başladık. Eğer Netflix etkileşimini arttırmaya çalışıyorsa kullanıcılarına, ki kullanıcılar artık senin gibi benim gibi kullanıcılar değil, aslında çok hızlı bir şekilde işte Z kuşakları, millennial'lar vesaireler filan e, tamamıyla aslında yüzde yetmişini yüzde seksenini oluşturmaya başladılar müşteri kitlesinin. Bu Z kuşaklarının ve millennial'ların da en büyük özellikleri e, etkileşim istemeleri.
Hı hı.
Sürekli bir sosyalleşme istiyorlar, ulaşmak istiyorlar, ulaşılmak istiyorlar. Sürekli bir enteraksiyon halindeler platformlarla. Şimdi doğal olarak e, Netflix de bu tarafa doğru gidecek. Bunu nasıl yapacak? Hem X aksında sağa doğru gitmesi lazım, hem Y aksında yukarı doğru gitmesi lazım. Yani Y aksı okey. Motora bağlarsın, Çatır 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 bir sürü sinema yaparsın, bir sürü dizi yaparsın. Y aksını yükseltirsin. Peki X aksında nasıl ilerlemek gerekecek sağ tarafa doğru? Janr sayısını arttırman lazım.
Hı hı.
Şimdi ama mesela şimdi bu sor, sorduğum zaman sana mesela desem ki ya işte bana janrları e, say de, desem işte sayıyorsun işte komedidir, e, aşk filmleridir, işte korkudur, şudur budur vesaire. Janr demeyelim de mesela tip olarak değiştirelim. Mesela sinema var değil mi Netflix'in içinde?
Hı hı.
Diziler var. Başka?
Ee, belgeseller var.
Belgeseller var. Çok güzel. Başka neler var?
Stand-up'lar var.
Stand-up'lar var. Çok iyi.
Ee, müzik videoları var.
Müzik videoları var. Konserler var diyelim.
Konserler, evet, daha doğru.
Evet.
Talk show'lar var, doğru.
Evet. Ve yarışmalar var sanki. Değil mi? Evet.
Yarışmalar yani böyle Türkiye'den yok ama aslında var, yaptılar.
Evet.
İşte sosyal medya yarışması falan yaptılar.
Türkiye'den yok ama mesela Amerika'daki e, birçok yarışma var aslında bakarsanız Netflix'te.
Evet.
Siz bakmamışsınız.
Olabilir.
Olabilir. Bir de Amerika'da Netflix'in oyunları var. Şimdi buradaki yine görseli ekrana getirecek olursak sağ tarafta belirli bir e, sınıra gelip e, dayanıyor buradaki dijital platformlar. Yani artık e, içerik tipi olarak bir sınıra gelip kafalarını tosluyorlar bir duvara.
Hmm.
Şimdi o zaman o duvarı bizim yıkıyor olmamız lazım ve farklı içerikler sunuyor olmamız lazım. Ne gibi içerikler sunuyor olmamız lazım? Geçtiğimiz yıllarda Netflix'in mesela Tudum diye bir etkinliği oldu. Brezilya'da oldu bu. İşte orada Netflix'in filmlerinde, dizi filmlerinde oynayan işte aktörler, aktrisler geldi vesaire filan. Bir de o, onun paralelinde bildiğim kadarıyla o bazı online şeyleri, premierleri aktörlerle beraber, aktrislerle beraber izleyicilerin, fanlerin seyretmesi gibi çeşitli eventler yaptılar.
Hı hı.
Şimdi bu da aslına bakarsanız bir janr. Bu da böyle e, farklı bir e, tür aslına bakarsanız.
Çünkü bunu yayınlıyorlar çekip.
Çünkü bunu yayınlıyorlar aynı zamanda real time yayınlıyorlar.
Evet. Evet.
Yani o anda sen evinde bunları seyrederken o anda gerçekten o dizide oynayan aktörü de yönetmeni de vesaire de hatta durdurup durdurup comment ede ede üzerine yorum yapa yapa e, seyrediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki biraz daha böyle artık e, beyni hafif e, beynimizi çalıştırmaya başlayalım. Mesela müzikaller dedin. Müzikaller dedin ama mesela müzikalleri real time yapsak.
Hı hı.
Mesela Broadway'i biliyorsunuz, Amerika'daki, New York'taki meşhur Broadway'imiz var. Onun haricinde işte e, Kanada e, firması Cirque du Soleil var mesela.
Hı hı.
Mesela Cirque du Soleil'in aynı anda e, dünya üzerinde en az altı yedi tane bir e, şey oluyor, gösterisi oluyor, performansı oluyor. Mesela onları real time yayınladığını düşünün Netflix'in.
Hı hı.
Seyretmez misiniz? Ben seyrederim yani hoşuma gider.
Tabii ki çok severim.
Şimdi burada real time performanslardan bahsediyoruz. Real time performanslar derken şöyle bir şey olabilir. Yani Broadway'de real time olarak işte orada ne bileyim gece saat on iken on bir iken bizim burada ne oluyor? Sabah mı oluyor?
İşte sabah diyelim altıda yedide biz burada bunu seyrederken şöyle özellikler de söz konusu olabilir. Broadway'in acaba hiç merak ettiniz mi? Mesela backstage'inde ne oluyor? Yani şöyle bir özellik olsa mesela Netflix'te real time'da onu seyrediyorum ama aynı zamanda bir tuşla tiyatronun backstage'ini de belki farklı kameralardan seyretme. O anda arkaya giden oyuncu veya gelecek olan oyuncu ne yapıyor, ne ediyor, işte arka taraf nasıl vesaire gibi böyle özellikler söz konusu olabilir.
Hı.
Onun haricinde real time eğitimler söz konusu olabilir.
Hı hı.
Yani işte bir Harvard Üniversitesi'nin, Stanford Üniversitesi'nin, farklı farklı üniversitelerin hem real time hem de online olarak, asenkron olarak diyelim onu, hem senkron hem e, asenkron olarak bunlar eğitimler düzenlediklerini, eğitim içerikleri koyduklarını ve bu eğitim içeriklerini hem sertifika halinde hem de diploma olarak Netflix üzerinden sunduğunu düşünün. Onun haricinde şöyle enteresan bir şey olmaz mı? Bir açık kalp ameliyatı seyretmek ister misiniz real time? Yani Netflix'in mesela ne bileyim çok böyle işte John Hopkins e, hastanesiyle anlaştığını düşünün.
E, tabii.
Belirli ameliyatları, kritik ameliyatları canlı olarak verdiğini düşünün mesela.
Evet tabii. O çok bambaşka bir şey olur. Ya bu
Yani çok çok şimdi bakın bunları böyle aykırı örnekler vermeye çalışıyorum ki oradaki aykırı içerik duvarını şey yapalım diye, yıkabilelim diye. Onun haricinde şöyle şeyler e, niye olmasın? Sadece mesela online değil, sen, e, sen asenkron değil, senkron dedik real time. Ama bir de aynı anda belki e, virtual reality ile e, yani işte metaverse ile belki gözlüğümüzü takıp yani şöyle bir şey yapmak istemez misiniz? Mesela Porto Cervo'da, işte Sardunya adasında İtalya'da bir işte ne bileyim bir white party var. Orada olmak istiyorsunuz ve real time ve o anda Porto Cervo'nun falanca restoranında, falanca barında öyle bir parti var ve Netflix size V R gözlüğünüzle o anda orada olma imkanı veriyor. Janrları ve tipleri e, arttırmaya başladık. O duvarı yıktığınız anda konu aslına bakarsanız all in stratejisi e, dediğimiz bir noktaya geliyor. All in stratejisi yani bu pokerdeki hani bütün e, çiplerinizi sürersiniz ya ortaya.
Hı. Hı hı.
Yani bütün janrları Netflix'in e, sunacağı aslına bakarsanız bir tarafa doğru gidiyoruz gibi geliyor. Bu tabii bu gelir modelleri şöyle de olabilir. Ya arkadaş işte açık kalp ameliyatıdır, yok efendim Porto Cervo'daki falanca partidir vesaire. İlla bunu her Netflix abonesi e, görmek zorunda da değil. In-app e, satın almalar da olabilir.
Satın almalar mı?
Tamam, siz Netflix'in bir e, abonesisinizdir ama illa ben Porto Cervo'daki falanca e, partiye Metaverse bilmem işte V R gözlüğümle e, girmek istiyorum derseniz üzerine ekstra para vererek, tırnak içerisinde bilet alarak aslına bakarsanız girebilirsiniz.
Hı hı.
Böyle şeyler olacak. Son olarak da istersem yapay zeka ile nasıl gidebiliriz diye.
Hı hı.
Tabii olay artık şeye gidiyor. Indiana Jones seyrettin herhalde, Indiana Jones beş.
Seyrettim.
Şimdi oradaki şimdi o Harrison Ford'u nasıl gençleştirdiklerini vesaire falan görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi yapay zeka öyle bir noktaya geldi ki Bandersnatch'teki konunun yapay zeka ile beraber ele, ele alındığını düşün. Aslında Bandersnatch'in olmadığı bir noktayı düşünelim. Yani aslında Bandersnatch yok ama Bandersnatch şu şekilde var oluyor. Kullanıcı onun başına oturduğu anda var olmaya başlıyor.
Evet.
Yani her izleyiciye göre yeni bir Bandersnatch, yeni bir senaryo, yeni bir kurgu, Farklı aktris ve aktörler.
Hı hı.
Yani kullanıcının özelleştirebildiği, ya arkadaş ben bugün bir film seyretmek istiyorum. Filmde de Harrison Ford oynasın, Brad Pitt oynasın, işte ne bileyim Emily Blunt oynasın.
Hı hı.
Uyduruyorum. Konunun e, şeylerini ayarlayabileceğiz. Yüzde e, şu kadarı komedi olsun, yüzde bu kadarı korku olsun, yüzde şu kadarı işte aşk olsun, macera olsun vesaire. Konu şu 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 bölgelerde geçsin. İşte Hindistan'da geçsin, işte Mardin'de geçsin, e, Kahire'de geçsin.
Ben çok merak ediyorum çıkacak sonuçları şimdiden. Bizim insanımızın orada <laughs> bize insanımızın oradaki port, portföyünü, portföyünü çok merak ediyorum.
Bu olacak yani şu anda bu yok ama yani, yani <laughs> yani bu beş on sene sonra böyle bir durum söz konusu ve buna ayrıyeten bir de o film sırasında seyircinin, kullanıcının gidişatı yönetebildiği bir e, şeyi düşünün, interaksiyonu düşünün.
Evet.
Çok enteresan e, şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum.
Hocam Brad Pitt Konya Ovası'nda <laughs> kuzuları severken göreceğiz mi öyle şeyleri?
Evet, Kızılları severken ben, bence göreceğiz gibi e, hissediyorum. Ama nereye bağladık en sonunda?
Nereye?
No form'a bağladık. Bak dikkat et.
Noform.
Norm'dan no form'a geldik.
Evet. Ama seyirci bilmiyor hocam bunu. Biz biliyoruz sadece. Siz bana anlatmıştınız.
Biz biliyoruz. Evet.
Bir gün seyirciye de anlatalım bunu.
Tamam anlatalım.
Hocam çok güzel aydınlattınız beni vallahi. Ben bana kalsa dijitalleşmeyi dijital dönüşüm zannediyormuşum.
Estağfurullah.
Şimdi ne olduğunu çok net anladım. Teşekkür ediyorum.
Güzel oldu. Çok teşekkürler. Görüşürüz.